Merhaba değerli arkadaşlar, Akıl Akıldan Üstündür kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 4. sınıf trafik güvenliği dersi 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışmasını sizlere sunmaya çalışacağım. Videolarımızdan anında haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup ana sayfada yer alan zil resmine tıklayarak bildirimleri açmanız gerekiyor. İsterseniz 4. sınıf trafik güvenliği dersi 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışmamıza başlayalım. Bu çalışmamızı 4. sınıf trafik güvenliği dersi 1. ünite trafikte güvenlik ünitesinin 1. bölümünden hazırlamaya çalıştım. Ama sizler sınava tam olarak hazır olabilmek için hazırlamış olduğumuz ünite özetlerine de göz atabilirsiniz. Bunu yaparsanız sizler için daha faydalı olacaktır. İsterseniz A bölümümüzle çalışmamıza başlayalım. A bölümü. Aşağıda boş bırakılan yerleri uygun kelimelerle tamamlayınız. Kavramlarımız trafik, banket, trafik işaret levhası, yaya geçidi, üst geçit, trafik kurallarına, ışıklı trafik işaret cihazı, toplu taşıma, alt geçit, yetkililere. İlk cümlemizle başlayalım. Karayolları üzerindeki yayaların, araçların ve hayvanların hal ve hareketlerine nokta nokta denir. Evet, bu boşluğumuza ne gelecek? Bu boşluğumuza trafik gelecek. Karayolları üzerindeki yayaların, araçların ve hayvanların hal ve hareketlerine trafik denir. Diğer cümlemiz, karayolunun diğer bir karayolunun veya demiryolunun altından yayaların geçmesini sağlayan yapıya nokta nokta denir. Bu yapıya ne denir? Burada dikkat etmemiz gereken şudur. Altından diyor. Altından dediğine göre ne olabilir? Bize ipucu vermiş oluyor. Tabii ki alt geçit olacak. Karayolunun diğer bir karayolunun veya demiryolunun altından yayaların geçmesini sağlayan yapıya alt geçit denir. Diğer cümlemiz, taşıt yolunda yayaların karşıya güvenli geçebilmelerini sağlamak için yol çizgileri ve trafik işaret levhaları ile belirlenmiş alana ne diyoruz biz? Tabii ki yaya geçidi diyoruz. Evet, bu boşluğumuza da Yaya geçidi gelecek. Taşıt yolunda yayaların karşıya güvenli geçebilmelerini sağlamak için yol çizgileri ve trafik işaret levhaları ile belirlenmiş alana yaya geçidi denir. Diğer cümlemiz, karayolunun diğer bir karayolunun veya demiryolunun üstünden yayaların geçmesini sağlayan yapıya nokta nokta denir. Burada da ne diyor? Üstünden diyor. Üstünden dediğine göre ne olacak? Tabii ki üst geçit olacak. Evet, karayolunun diğer bir karayolunun veya demiryolunun üstünden yayaların geçmesini sağlayan yapıya üst geçit denir. Evet, diğer cümlemize bakalım. Yaya kaldırımı bulunmayan karayollarında taşıt yolu kenarında yayaların kullanabileceği alana nokta nokta denir. Evet, bu boşluğumuza ne gelecek? Tabii ki bu boşluğumuza da banket gelecek. Yaya kaldırımı bulunmayan karayollarında taşıt yolu kenarında yayaların kullanabileceği alana banket denir. Diğer cümlemiz, ulaşım ihtiyacının çok sayıda insanın aynı anda taşınmasıyla karşılanmasına nokta nokta denir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Evet, bu boşluğumuza da toplu taşıma gelecek. Ulaşım ihtiyacının çok sayıda insanın aynı anda taşınmasıyla karşılanmasına toplu taşıma denir. Diğer cümlemiz, trafikle ilgili sembol, renk ve yazı ile özel bir talimatın aktarılmasını sağlayan levhaya nokta nokta denir. Bu boşluğumuza da ne gelecek? Trafik işaret levhası gelecek. Trafikle ilgili sembol, renk ve yazı ile özel bir talimatın aktarılmasını sağlayan levhaya trafik işaret levhası denir. Diğer cümlemiz, trafiği düzenlemede kullanılan, üzerinde çeşitli renk, sembol ve yazı bulunan bir talimatın aktarılmasını sağlayan ışıklı cihazlara nokta nokta denir. Bu boşluğumuza ne gelecek? Işıklı trafik işaret cihazı gelecek. Evet, ışıklı trafik işaret cihazı gelecek. Trafiği düzenlemede kullanılan, üzerinde çeşitli renk, sembol ve yazı bulunan bir talimatın aktarılmasını sağlayan ışıklı cihazlara ışıklı trafik işaret cihazı denir. Diğer cümlemiz, trafik levhalarına zarar verenleri nokta nokta bildirmeliyiz. Bu boşluğumuza ne gelecek? Bu boşluğumuza da yetkililere gelecek.
Evet, trafik levhalarına zarar verenleri yetkililere bildirmeliyiz. Boşluk doldurmada son cümlemiz, yaya, yolcu veya sürücü olarak trafikte bulunan insanlar trafik kazasına sebep olmamak için nokta nokta uymalıdır. Evet, bu son boşluğumuza da ne gelecek? Trafik kurallarına. Yaya, yolcu veya sürücü olarak trafikte bulunan insanlar trafik kazasına sebep olmamak için trafik kurallarına uymalıdır. Evet, bu son cümlemizle beraber boşluk doldurma bölümünü bitirmiş olduk. Hemen diğer bölümümüze geçelim. B bölümü. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. İlk cümlemiz. Yaya ve okul geçitleri, ışıklı trafik işaret cihazlarının olduğu yerler, alt ve üst geçitler güvenli geçiş yerleridir. Evet, bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz doğrudur. Diğer cümlemiz, trafikte en önemli unsur insandır. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz de doğrudur. Diğer cümlemiz, trafik işaret levhaları olmadan da trafik güvenliği sağlanabilir. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü trafik işaret levhaları olmadan trafik güvenliğinin sağlanması imkansızdır. O yüzden bu ifade yanlış. Diğer cümlemiz, banketlerden yürüyen yayalar kendi gidiş yönlerine göre sağ taraftaki banketi kullanmalıdır. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü gidiş yönümüze göre sol taraftaki banketi kullanmalıyız. Neden? Çünkü karşıdan gelen araçları, taşıtları ne yapmamız gerekiyor bizim? Görmemiz gerekiyor. O yüzden bu ifade yanlış. Diğer cümlemiz, her zaman güvenli yollar tercih edilmelidir. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz doğrudur. Uzak da olsa, mesafesi çok uzak da olsa her zaman güvenli yolları sağlığımız için, güvenliğimiz için tercih etmeliyiz. Diğer cümlemiz, duran araçların arkasından, önünden ve arasından karşıya geçebiliriz. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Neden yanlıştır? Çünkü hareket halindeki taşıtlar ne olur? Bizim duran araçların önünden arasından geçtiğimiz zaman bizi göremezler ve kazaya sebep olabiliriz. O yüzden duran araçların arkasından, önünden ve arasından karşıya geçmemeliyiz. Diğer cümlemiz, toplu taşıma araçlarının yaygın şekilde kullanılması trafik yoğunluğunu azaltır. Bu ifade doğru mudur?
Evet, bu ifademiz doğrudur. Aynı zamanda hem çevre kirliliğini hem de trafik kazalarını ne yapar? Toplu taşıma araçlarının kullanılması azaltır. Diğer cümlemiz, yaya kaldırımının yola yakın tarafından yürümeliyiz. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Yaya kaldırımının yola biraz daha uzak tarafından ne yapmalıyız? Yürümeliyiz. Çünkü yola yakın taraftan yürürsek dengemizi kaybedip karayoluna ne yapabiliriz? Düşüp kaza geçirebiliriz. O yüzden yaya kaldırımının yola uzak tarafından yürümeliyiz. Diğer cümlemiz, trafik kurallarına uymak sadece sürücülerin görevidir. Bu ifade doğru mudur? Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü karayollarında sürücü, yaya ve yolcu olarak bulunan insanların trafik kurallarına uyması zorunludur. Kazalara sebep olmamak için. Doğru yanlışta son cümlemiz, trafik işaret levhalarına zarar verilmesi can ve mal güvenliğine zarar verdiği gibi ülke ekonomisine de zarar verir. Bu ifade doğru mudur? Evet, bu ifademiz de doğrudur. Çünkü trafik işaret levhalarına zarar verirsek hem can güvenliğine zarar verir hem de ülke ekonomisine zarar verir. Evet, bu cümlemizle beraber doğru yanlış bölümünü de bitirmiş olduk. Hemen diğer bölümümüze geçelim. C bölümü. Aşağıdaki trafik levhalarını şekillerine göre kullanım alanları ile eşleştiriniz. Arkadaşlar biz biliyoruz ki trafik işaret levhaları karayolunu kullanan sürücü ve yayalara bilgilendirme, uyarı ve yasaklama mesajları verir. Bunların da neyi vardır? Şekilleri vardır. Yani trafikte bulunan, karayolunda bulunan trafik işaret levhalarının şekillerinin anlamları vardır. Ne yapacağız? Bu anlamlarıyla şekilleri eşleştireceğiz. Bakalım. Trafik levhalarından daire şeklinin anlamı neydi arkadaşlar? Tabii ki yasaklamaydı. Evet. Trafikte gördüğümüz, karayollarında gördüğümüz daire şeklindeki trafik levhalarının anlamı neymiş? Yasaklamaymış. Yani bu levhaları gördüğümüz zaman yasaklama aklımıza gelecek. Peki üçgen şeklindeki trafik levhalarının anlamı nedir? Bunlar genelde uyarı mesajı verirler. Kare şeklindeki veya dikdörtgen şeklindeki trafik levhaları da ne yapar? Bize bilgi verir. Evet. Demek ki trafik işaret levhaları karayolunu kullanan sürücü ve yayalara bilgilendirme, yasaklama ve uyarı mesajı veriyor ve bunların da neyi varmış? Şekilleri varmış ve şekillerinin de anlamları varmış arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Evet, bu bölümümüz bu şekildeydi. Hemen diğer bölümümüze geçelim. D bölümümüze. Aşağıdaki görsellerle anlamlarını ok çizerek eşleştiriniz. Evet, burada trafik levhalarımız var. Bunları ne yapacağız? Şekillerle, görsellerle anlamlarını eşleştireceğiz. Hemen bakalım. Birinci levhamız. Bu levhayı gördüğümüz zaman aklımıza ne gelecek? Tabii ki okul geçidi gelecek.
Hemen ne yapıyoruz? Bu levhamızı okul geçidiyle eşleştiriyoruz. Evet, bu trafik levhasını gördüğümüz zaman hemen aklımıza ne gelecek? Çocuk aşağıya doğru iniyor. Tabii ki alt geçit. Peki bu trafik levhasını gördüğümüz zaman aklımıza ne gelecek? H harfinden arkadaşlar aklımıza direkt ne gelecek? Hastane gelecek. Peki bu trafik levhasını gördüğümüz zaman aklımıza ne gelecek? Tabii ki ışıklı işaret cihazı gelecek. Yani yakınlarda ışıklı işaret cihazının olduğu gelecek. Son olarak bu trafik levhasını gördüğümüzde de ne aklımıza gelecek? Bisiklet giremez gelecek. Çünkü neydi? Trafik işaret levhalarından daire şeklindeki olanların anlamı neydi? Yasaklamaydı. Burada da ne yapıyor? Bisiklet giremez diyor. Evet. Bu bölümde bu şekildeydi. Hemen diğer bölümümüze geçelim. E bölümü. Aşağıdaki açıklamaları ilgili kavramlarla eşleştirip başındaki harfi noktalı yerlere yazınız. Evet, burada kavramlarımız var. Yaya, güvenli yol, trafik polisi, yaya kaldırımı, taşıt. Burada da açıklamaları var. Bu açıklamalarla kavramları ne yapacağız? Eşleştireceğiz. Evet, ilk olarak A'daki açıklamaya bakalım. İnsan, hayvan ve yük taşımaya yarayan araç. Bu araçlara biz ne diyorduk? Taşıt diyorduk. Evet, taşıtın olduğu kısma ne yazıyoruz? A yazıyoruz. B. Karayollarında yalnız yayaların kullanması için ayrılmış alanlara biz ne diyorduk? Yaya kaldırımı diyorduk. Evet, B'yi ne yapıyoruz? Yaya kaldırımının olduğu kısma yazıyoruz. C'ye bakalım. Trafik akışını düzenleyen yapı ve unsurlara sahip yol. Bu tür yollara biz ne diyorduk? Güvenli yollar diyorduk. Güvenli yolun olduğu kısma C yazıyoruz. D. Karayollarında hareketsiz duran veya hareket eden insanlara biz ne diyorduk? Yaya diyorduk. Evet, yayanın olduğu kısma ne yapıyoruz? D yazıyoruz. E. Trafik güvenliğini sağlamakla görevli kişi. Bu da kimdi? Trafik polisiydi. Trafik polisinin olduğu yere ne yazıyoruz? E yazıyoruz. Evet, bu bölümümüz de bu şekildeydi. Hemen diğer bölümümüze geçelim. F bölümüne. Çoktan seçmeli soruların olduğu bölüme. Burada sizlere 9 tane çoktan seçmeli soru hazırladım. Soruları okuyup doğru seçeneğe ne yapacağız? İşaretleyeceğiz. İlk sorumuz. Trafik kazalarına sebep olan en önemli unsur aşağıdakilerden hangisidir? A'ya bakalım. İnsanların trafik kurallarına uymaması. Evet, en önemli aslında budur. Ama biz diğer şıklara da bakalım. Olumsuz hava koşulları hayır. Araçların bakımsız olması hayır. Olumsuz yol koşulları hayır. Ama trafik kazalarına sebep olan en önemli unsur nedir? Tabii ki insanların trafik kurallarına uymamasıdır. Trafik kazalarının %99, neredeyse %99'luk sebebi nedir? İnsanlardan kaynaklanmaktadır. O yüzden birinci soruda bizim aradığımız doğru cevap A şıkkı. İkinci sorumuz. Trafikte araç kullanan kişilere nokta nokta denir. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Evet, trafikte araç kullanan kişilere biz ne diyoruz? Tabii ki sürücü diyoruz. İkinci soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı. Hemen üçüncü sorumuza geçelim. Bir yerden bir yere gitmek için trafikte araçta bulunan ancak aracı kullanmayan kişiye ne ad verilir? Evet, bu kişilere de biz ne diyoruz? Tabii ki yolcu diyoruz. Üçüncü soruda aradığımız doğru cevap C şıkkı. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi güvenli geçiş yerlerinden birisi değildir? Bakalım, üst geçit evet, alt geçit evet, yaya geçidi evet ama iki aracın arası güvenli geçiş yerlerinden birisi değildir. O yüzden dördüncü soruda aradığımız doğru cevap A şıkkı. Hemen beşinci sorumuza geçelim. Trafik işaret ve levhaları ile ilgili olarak verilen ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Bakalım, yol ve trafik hakkında bilgi verir. Doğrudur. Trafiği düzenler. Evet, doğrudur. Sürücü ve yayaları uyarır. Evet, doğrudur. Sadece şehir içerisinde bulunur. Bu ifade yanlıştır. Çünkü karayollarının bulunduğu her yerde trafik işaret ve levhaları vardır. O yüzden 5. soruda aradığımız doğru cevap D şıkkı. 6. sorumuz. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi yaya geçidini gösterir? Bu da hangisidir arkadaşlar? B şıkkıdır. Belki bazılarınız C'yi de işaretleyebilir ama C'deki trafik işaret levhamız nedir? Okul geçididir. Ama bize neyi soruyordu? Yaya geçidini. Yaya geçidi hangisidir? B'dekidir arkadaşlar. 6. soruda aradığımız doğru cevap B şıkkı. 7. sorumuz. Yayalar için yanan kırmızı ışık ne anlama gelir? Kırmızı ışığın anlamı neydi arkadaşlar? Dur demekti. Yayalar için yanıyorsa yayalar ne yapacak? Duracak arkadaşlar. O yüzden 7. soruda aradığımız doğru cevap bizim B şıkkı. Eğer yayalar için kırmızı ışık yanıyorsa yayalar ne yapmalıdır? Beklemelidir. 8. sorumuz. Bankette grup halinde yürüyen yayalar nasıl davranmalıdır? Tek sıra halinde yürümelidir. Evet, doğrudur. Kol kola girerek yürümelidir. Yanlıştır. Büyükler önde, küçükler arkada yürümelidir. Yanlış. Sağ banketten yürümelidir. Yanlış. Çünkü sol banketten yürüyecektik. Bizim 8. soruda demek ki aradığımız doğru cevap A şıkkı. Bankette demek ki yürürken ne yapıyormuşuz? Tek sıra halinde yürümemiz gerekiyormuş. 9. ve son sorumuz. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi mecburi yaya yolunu gösterir? A'da ne var arkadaşlar? Alt geçit var. B'de ışıklı trafik işaret cihazını gösteriyor. C'de okul geçidini gösteriyordu. Bizim aradığımız doğru cevap D şıkkıdır. Evet.
D şıkkındaki demek ki trafik işaret levhası mecburi yaya yolunu gösteriyormuş. Evet, bu sorumuzla beraber 4. sınıf trafik güvenliği dersi 1. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışmamızı burada bitirmiş olduk. Umarım sizler için faydalı bir çalışma olmuştur. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka bir eğitici videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.